Akdeniz Üniversitesi'nin değerli öğrencileri, Akdeniz Üniversitesi'nde kırk günden bu yana üç intihar gerçekleşti. üç gencimiz hayatını yitirdi ve bu gençler aynı yurtta kalıyorlardı. Fakat annelerinin, babalarının, kardeşlerinin bir tanesi olan bu genç kardeşlerimiz hayatlarının baharında yaşamlarına son verirken kendilerine, anılarına, bir kedi yavrusuna verilen değer verilmedi. Konu araştırılmadı. Bunalıma girdi, intihar etti denilerek geçiştirildi. Bu konunun üzerine gitmek için Sayın Rektör neyi bekliyor? Kaç öğrenci, kaç öğrencinin ölmesi gerekiyor? Sayın Rektör, kaçıncı öğrenciniz intihar ettikten sonra bu konunun üzerine gideceksiniz? Bakın, on bir Mayıs'ta Halil Gülcan kardeşimiz intihar etmiş. Biraz önce kardeşiyle konuştum. Dedi ki eşyalarını yurt yönetimi bize, aileye teslim etmedi. Bir arkadaşına vermişler. Biz gidip arkadaşının evinden aldık. Rektör hanım, sizin çocuğunuz yok mu? Bir acılı aile buraya geliyor. Onları bizzat yurt yönetiminin değil, bu çocuklar size emanet edilmiş. Niye karşılamıyorsunuz? Niye gereken özeni göstermiyorsunuz? Hayatta kalmasını sağlayamadınız. Hiç olmazsa vefatından sonra saygı gösterin bu çocuklara. Ailelerine saygı gösterin.
Evet, Emre Kandemir on gün sonra yirmi bir Mayıs'ta intihar ediyor. Neden intihar ettiği belli değil. Yurtlarda bir tarikatın baskısından bahsediliyor. Bununla ilgili bir soruşturma açıldı mı? Sosyal medyadaki iddialar doğru mu? Gerçekten böyle bir baskı var mı?